Kerkük'te devlet kurumlarının temsilcileri, dini şahsiyetler, akademisyenler ve sivil toplum temsilcilerinin katılımıyla Kerkük Diyalog ve Stratejik Araştırmalar Merkezi resmi törenle açıldı. Açılış töreninde konuşan Merkez Başkanı Hasan Turan, merkezin Kerkük'te bulunmasına rağmen yalnızca kente odaklanmayacağını, Irak'ın genel meseleleriyle de yakından ilgileneceğini belirtti. Turan ayrıca ülkenin diğer illerindeki merkezlerle ortak faaliyetler düzenleyeceklerini ve gelecek için diyalog ve huzur içinde çaba harcayacaklarını ifade etti.
Kerkük, Irak tarihinde önemli bir şehir olmuştu ve öyle kalacaktır. Geleceğini de ancak ve ancak Kerküklüler birbirleriyle diyalog içinde, huzur içinde yardımlaşarak geleceğini illaki yapacağız. İnşallah elimizden geldiği kadar daha bir iyi bir gelecek için elimizden gelen çabaları harcayacağız.
Türkmen Akademisyenler Birliği Başkanı Doktor Murat Sahip, bu tür merkezlerin açılmasının özellikle akademisyenler ve araştırmacılar için son derece önemli bir adım olduğunu vurguladı.
Bizim için bugün Kerkük'te bir belə mərkəzin olması çok önemli bir noktadır. Bu merkezin biz beklenti çok çoktu. Muhtelif muhtelif diraseler yapmakları lazımdır. Tabi bu diraseler tabii ki bizim Irak için ve özellikle Kerkük için faydalı olur inşallah.
Törenin sonunda Kerkük Diyalog ve Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin ilk kitabının tanıtımı yapıldı. Türkmen araştırmacı ve yazar Necat Kevser'e ait Irak'taki Türkmen Paraları ve Sikkeleri adlı eser merkezin ilk yayını olarak imzalandı.